Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle çok lezzetli puf puf kabaran yumuşacık tel tel ayrılan katmer poğaça tarifini paylaşacağım arkadaşlar. Beslenme çantalarına, çocuklarınızın beş çaylarınıza, günlerinize, difrize koymalık çok güzel lezzetli bir poğaça tarifi oluyor. Dilerseniz tarifimize geçebiliriz. Öncelikle kasemizin içerisine kırk iki gram yaş mayamızı alalım. Bir çay bardağı ılık suyumuzla açalım arkadaşlar. Spatula veya da çırpıcı yardımıyla homojen hale gelene kadar karıştıralım. iki tatlı kaşığı tuz, iki tatlı kaşığı toz şeker, bir su bardağı kadar ılık sütümüz, bir çay bardağı kadar da sıvı yağımızı ekliyoruz. iki adet yumurtanın akını içerisine, sarısını dışarısına ekliyoruz. altı su bardağına yakın unum var arkadaşlar. E, unumu yavaş yavaş ekliyorum çünkü bazen yumurtanın aklarının fazlalığından, büyüklüğünden, küçüklüğüne göre değişebilir. Unun markasına, kalitesine göre de e, azalıp çoğalma durumu olabiliyor. O yüzden yavaş yavaş unumuzu ekliyoruz. Yumuşacık, ele yapışmaya bir güzel bir hamur hale gelene kadar bu şekilde arkadaşlar unumuzu ekliyoruz. Unumuzun markasına göre de değişiklik sağlayabilir. Bir kapak veya da streç film yardımıyla kırk beş dakika mayalanmaya üzerine örtüp bırakıyoruz. Mayalanan hamurum arkadaşlar çok güzel kabardı. Bu hamurumdan iki eşit beze e, elde edeceğim arkadaşlar. Tepsi, e, masamızın üzerine unumuzu dökelim ve hamurumuzu güzelce toparlama işlemini gerçekleştirelim. Toparlanan hamurumuzu iki eşit parçaya bölelim. Eşit e, parçaya böldüğümüz e, bezemizin bir diğerini kenara alıp diğerini tekrardan dört eşit parçaya bölüyoruz. Diğer bezemize de aynı işlemi uygulayacağım arkadaşlar. Eşit olmasını sağlayalım. Bezemizin ilkini açtık. Bir paket oda sıcaklığında duran margarin veya da tereyağımızı arkadaşlar e, alıyoruz. Açtığımız bezemizin üzerine sürüyoruz ilk bezemizin. İkinci bezemizi de bu şekilde açıyoruz ve margarin sürdüğümüz, açtığımız bezemizin üzerine koyuyoruz. Ve tekrardan e, ikinci bezemizin üzerine de margarinimiz veya da tereyağımızdan sürme işlemini gerçekleştireceğim. Aynı işlemi arkadaşlar üçüncü bezeye de yapacağım. Dördüncü bezemi açıyorum. Üzerine kapatıyorum ve bir tabak yardımı ile üzerinde bir poşet veya da streç filmle sardıktan sonra arkadaşlar buzdolabının artı bölümünde bir bir buçuk saat kadar dinlendirmeye bırakıyorum. Akşamdan da yapıp bu şekilde dinlendirebilirsiniz arkadaşlar hamurunuzu. Sabah açma işlemini yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar ikinci katmanına sürdüm. Üçüncü bezemi de açıp üzerine koyup margarinimi sürdükten sonra dördüncü bezemi açıyorum ve direkt arkadaşlar buzdolabının artı bölümünde dinlenmeye bıraktım.
Bıraktığım arkadaşlar bu şekilde oldu. Bezem kabardı hem, hem de dinlenmiş oldu. Biraz altına un sepeledikten sonra hamurumuzu güzelce açma işlemini gerçekleştireceğim. Bu şekilde iki adet bezem olmuş oldu. dört dört sekiz adetten ayrı iki tane bezem oldu. dörder kat yapıyorum arkadaşlar. Bu bilgiyi unutmayalım. dört kat. Bir bezemin birisi, dört katta diğer bezemin birisi oldu. Aynı işlemi video uzun olmasın diye göstermedim arkadaşlar. Ama aynı işlemi diğer bezeme de uyguladım. Margarin veya da tereyağınızın oda sıcaklığında olmasına mutlaka dikkat edelim. Ara ara un sepeleyip arkadaşlar açma işlemini gerçekleştiriyoruz. Çok fazla ince değil, çok da kalın olmayacak şekilde hamurumuzu açıyoruz. Genelde serçe parmağımızın yarısı kadar olmasına dikkat edelim. Hamurumuz buzdolabında dinlenince çok güzel oluyor ve kendine gelmiş oluyor. Bu şekilde akşamdan da dinlendirebilirsiniz buzdolabınızda arkadaşlar. iki saatte dinlendirme işlemi yapabilirsiniz. Önce dört eşit parça, sonra ikişer ve dörder eşit parçaya tekrardan bölme işlemini gerçekleştiriyorum. Dilediğiniz büyüklükte veya da eşit parçada bölebilirsiniz. Ben bu şekilde olması hoşuma gidiyor. İsterseniz tek bir parçayı dört eşit parçaya da bölebilirsiniz. Veyahut da sekiz eşit parçaya bölebilirsiniz. Tamamen sizin inisiyatifinize kalmış. Arkadaşlar bir fırça yardımı ile sıvı yağımızı e, sade olacağı için üzerlerine sürüyorum, yapışmasın ortası diye. Aynı işlemi diğer bezem için de yapıyorum. Dolapta dinlendirip dinlendirdikten sonra açma işlemini gerçekleştirip kesiyorum ve tepsimin içerisine pişirme kağıdımı aldıktan sonra sarma işlemine geçiyorum poğaçalarımı. Bu şekilde poğaçalarımızı sarıyoruz. Şekliyle gözünüzü, tadıyla da damağınızı şenlendirecek poğaça tariflerinden bir tanesi. Güzelce sarma işlemini gerçekleştirip tepsimizin içerisine alalım. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup çanı tıklarsanız bir sonraki videolarımdan öncelikle sizler haberdar olacaksınızdır. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olarak kanalıma destek olursanız sevinirim. Arkadaşlar bu şekilde sarma işlemimiz bittikten sonra tepside yirmi yirmi beş dakika kadar da tepsi mayalanmasına bırakıyoruz. Bu işlemi unutmayın.
Bu şekilde sardıktan sonra tepsi mayalanmasına bıraktım. Arkadaşlar tepsi mayalanması olduktan sonra yumurtamızın sarısını karıştırıp her tarafına eşit şekilde sürme işlemini gerçekleştiriyorum. Fırınımızı önceden yüz doksan derecede ısıtmayı unutmayalım. Önceden ısıttığımız fırınımızın içerisine yumurta sarısını sürdükten sonra poğaçalarımızı içerisine bırakacağız kızarıp pişmesi için arkadaşlar. Fırınımızın ayarını önceden ayarlamayı unutmayalım. Önceden ısıttığım fırınımın yüz doksan derece olan fırınımın arkadaşlar içerisine koydum. Önce alt rafta sonra üst rafta pişirmek üzere e, bu şekilde fırınımdan çıktı poğaçalarım. Çok lezzetli, yumuşacık, puf puf kabaran tam bir dip frizlik bir poğaça tarifi arkadaşlar. Hamurunuzu iki katına çıkartarak e, dip frize koyup beslenme çantalarınıza veya da acil gelen misafirlerinize çıkartıp sunabileceğiniz güzel tariflerden bir tanesi. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Çanı tıklayarak da ilk videolarımdan sizler haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar sevdiklerinizle WhatsApp, Instagram gibi mecralarınızda paylaşmayı unutmayın. Eş dost akrabalarınızla da bu tarifi paylaşarak sevdiklerinizle paylaşmış olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.